Bakar mısın tavşan? Doruk düştü, bacağı ağrıyormuş ya. İğne mi yapacaksın yoksa Doruk'a? Doruk sen iğneden korkar mısın?
Kayıyor.
Çok ağrıyormuş akıllı tavşan. Doruk topla oynuyor arkadaşlar. Ben de atayım ona bir saniye. Şöyle atıyorum. Hop attım. Aha Doruk düştü. Ne oldu Doruk, ne oldu?
Bacağım ağrıyor.
Bacağın mı ağrıyor? Haydi şimdi ne yapacağız ya biz? Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Aa, bacağım ağrıyor.
Benim tanıdığım bir tane tavşan var. O bize yardımcı olabilir bence. Çağıralım mı? Dur ben sana yardımcı olayım. Şöyle kaldırayım. Kalk. Kalk azıcık şöyle. Kalk kalk kalk. Kalk otur bakalım azıcık. Kalk otur. Bacağın mı ağrıyor Doruk?
Evet.
Aa, hemen tavşanı çağıralım. Akıllı tavşan. Akıllı tavşan. Geldi geldi, çabuk koşa koşa geldi akıllı tavşan. Bakar mısın tavşan? Doruk düştü, bacağı ağrıyormuş ya.
Derken düzelt.
Evet şu an tavşan müdahale ediyor arkadaşlar. Evet tavşan, şimdi ne yapıyorsun? İğne mi yapacaksın yoksa Doruk'a? Doruk sen iğneden korkar mısın?
Evet.
Korkuyorsun. İsterseniz koltukta durun, koltukta yapın. Hadi dikkatlice kaldır tavşan sen onu. Akıllı tavşan geldi, bize yardım ediyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Evet bakın arkadaşlar, şu anda akıllı tavşan Doruk'a iğne yapacak.
Bacağım ağrıyor.
Bacağı ağrıyormuş Doruk'un. Şu anda akıllı tavşan iğne yapıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Doruk şimdi hiçbir şeyin kalmayacak Doruk. Top oynarken düştü Doruk. Ondan sonra da bacağını yaraladı arkadaşlar. Biz de akıllı tavşanı çağırdık. Bakın burada böyle bir sürü aletleri var. Doktor seti var tavşanın da. Akıllı tavşan doktor setini getirmiş. Şöyle bakalım. Doruk neresi ağrıyor? Burası mı ağrıyor?
Aha, burası. Kayıyor.
Çok ağrıyormuş akıllı tavşan. Doruk'a biraz yardımcı olalım. Biraz da iğne yaptın ya. He, masaj yap sen ona, masaj. Oh tamam. İyi geldi mi Doruk? İyi geliyor mu?
Evet.
Tamam. Akıllı tavşan sen ona yardımcı ol. Doruk çünkü topla oynamayı çok seviyor. İyileştikten sonra beraber top oynarsınız. Nasıl fikir?
O tavşan sargı bezi de mi getirdin? Çok iyi akıl etmişsin ya. Biraz bağla. Evet, nasıl yapıyorsun? Şöyle yakından bakalım. Bağlayalım. Doruk'un dizine iyi gelecek şimdi. Doruk, ağrıyor mu hala dizin?
Dizim ağrıyor.
Hala ağrıyor mu dizin? Tamam, şimdi birazcık sargılı kalsın. Hiçbir şeyin kalmayacak, tamam mı Doruk? Çok geçmiş olsun sana da. Evet, iğneyi de yaptık Doruk'a. Şimdi sargı bezini de çıkartabiliriz. Bakalım Doruk nasıl olmuş? İyileşmiş mi?
İyileştim.
Ah, iyileşmiş. Bakalım. Zıpla bakayım. Zıpla bakayım. Oho, hiçbir şeyin kalmamış. Bir de yerde bakalım. Evet, Doruk iyileşti. Bakar mısınız arkadaşlar? Topla oynamaya tekrar başladı. Akıllı tavşan, çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok yardımcı oldun bize. Akıllı tavşan, görüşürüz. Kendine çok iyi bak, tamam mı? Doruk'a bir daha bir şey olursa yine seni çağıracağız. Bay bay. Bay bay. Akıllı tavşan gidiyor. Görüşürüz akıllı tavşan.